Evlenmeden evvel olsa asla kabul etmezdi. Ama şimdi durum değişti, öyle değil Cihan?
Tek celsede boşanacağız.
Sen öyle san.
Ne demek şimdi?
Madem boşanmayacaktın, kağıtları neden imzaladın?
Demir sana yaptığı teklifi babana da söylemiş. Dağ gibi oğluma kıyacaklar. Kurtar Zerrin'i.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomu başlamadan önce sizden rica ediyorum. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dedik arkadaşlar. Evet, Uzak Şehir'in yeni bölümünü fragmanda tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçen bölümde bölümün sonunda ne oldu arkadaşlar peki? Alya boşanma protokolünü getirdi. Şeye dedi ki, Cihan'a dedi ki bunu imzala dedi, boşanacağız dedi. Ve onun sevgilisini de çağırmıştı. Ve Cihan ne yaptı arkadaşlar? Direkt imzayı çaktı. Boşanıyorum diye imzayı verdi arkadaşlar. Arkadaşlar ve şu anda sevgilisi ona soruyor. Diyor ki madem boşanmayacaksın neden o imzayı çaktın diyor. He, tabii ki Cihan da işini biliyor arkadaşlar. Yani Cihan Alya'yı birazcık süründürecek açıkçası, bu onun belirtisi diyebilirim ben size arkadaşlar. Peki arkadaşlar bunları yorumlarda konuşalım. Haliyle Cihan zaten boşanmayacak. Bunu hepimiz biliyoruz herhalde arkadaşlar. Bunu Cihan yine bir oyunlar çeviriyor. Yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyorum. Biraz daha devam edeyim arkadaşlar. Yalnız şey, Zerrin'in ve o Demir olayını şimdi bir sonraki videomda bahsedeceğim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.